Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber The Hive'da Çete ile beraber bugün blok parti oynayacağız.
Evet.
Amacımız arkadaşlar rengi tutturup üstünde durmak ve aşağı düşmemek. Evet, çok açık söyledim. Giriyorum. Evet.
Herkes geldi mi?
Geldim.
Herkes burada değil mi?
Evet.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda Aksiyot Kılar ve Keskano var.
Ben bu oyunu bilmiyorum.
Roblox'ta vardı ya.
Roblox'taki gibi re, e, e, renkleri üstüne gireceksin.
Arkadaşlar.
Green. İlkten kaybedersen çok gülerim.
Hadi bakalım. Yiğit. Selam.
Çeteden iki kişi gitti bakıyorum da.
<laughs>
O nerede?
Nasıl öldüm ben?
Hayır.
Ha, oy!
Son anda geldim.
Of arkadaşlar ucuz atlattık ha.
Ben öldüm.
White.
Baklava sen elendin mi?
E, maalesef.
Baklava maalesef elendi. Keskano da elendi.
Baklava. Bir şey bir şey.
Çokonatis baklava.
Ya şu Kuyumin adlı oyuncu benim şans, şans bloklarımı çalıyor. Nefret ettim ben bundan. Magenta nerede?
Magenta, magenta, magenta.
Hayır.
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 Evet arkadaşlar, tek ben kaldım.
Tek ben kaldım. Sana güveniyoruz. Hadi sana güveniyorum inekmen.
Green. Green, green, green.
İnekmen tek sen kaldın.
Haydi. Haydi do.
Hmm.
White.
Beyaz beyaz. White. Çok çok iyisin.
Çocuk aşağı bile bile.
Çok iyisin Bacon.
Hadi. Hadi. Evet.
Mavi, blue, blue, blue.
Selam baklava.
Merhaba.
Keskano da burada.
Light blue. Evet arkadaşlar, dokuz, ondayız. onuncu aşamadayız. Brown.
Brown.
Zorlaşmaya başladı çok hızlı. Evet. The
Keşke Roblox kapanmasaydı be.
Blue.
Haydi Bacon.
Orange.
Orange. Orange, orange. Helal.
on dört. Grey.
Green, green.
Hadi ilk altıdasın.
İlk beşteyim.
Helal.
Renk körü olmadığımın kanıtı.
Haydi white, white.
Ne?
Tamam. Hala ilk beşteyim.
Ben renk.
Lime. Hayır.
Hayır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kaybettik.
İnekmen yanıma gel İnekmen.
Alo.
Alo?
Ha.
Olsun. Bozma
Kapandıymış.
Ne oldu?
moralini.
Bilmiyorum. Neyse boş ver.
Evet, New Game'e bas. New Game'e basın.
Neyse iyi eğlendi hadi. Bir sonraki tur.
New game nerede?
Ha.
Deniz kalbi olan. De ben giremedim. Ha. Herkes burada mı?
Ben yanlışlıkla çıka bastım.
Buradayız.
Burada mısınız?
Evet.
Evet buradayız.
Tamam.
Baklava burada mısın?
Evet.
Tamam.
Ben girdim zaten.
Hayır, yanlışlıkla çıktım dedin ya ondan.
Baklava benim ortak. İnekmen ortak. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun.
Çikolata.
İnekmen'le ben e, kanalı beraber yönetiyoruz. Haberiniz olsun yani.
Ben tekim.
Evet. Magenta.
Dur lan Magenta'ymış.
İlkten kaybedenler var. Oo. Axolotl Kral aramızdan ayrıldı arkadaşlar.
Düşün.
Ben hala devam ediyorum.
Ben de devam ediyorum. Hava atma. Evet. Devam. Sarışın villasında yıldız geliyor. Blue.
Evet arkadaşlar. Şu anda çeteden maalesef Axolotl Kral elendi.
Axolotl Kral yukarıda. Yellow. Demir, demir. <laughs> Uy.
Üü.
Cubic bebe. Siyah. Black. Hop, şunu da alalım.
Bu siyah değil. Bu siyah değil.
Herkes elendi mi?
Baklava gitti.
Ben elendim. Fakat İnekmen duruyor.
Guyan. Hop patla. Aferin.
Kesin abla.
O elendi.
O da gitti.
Ama siyah çok yanıltıcıydı.
Orange. Evet, siyah yanıltıcı.
İkisi de siyah yani.
Evet. Ya da biz renk körüyüz.
Yellow. Şurada bomba patlayacak. Hop.
Hadi son dört kişi kaldı sayın seyirciler.
Hadi Yiğit.
Right blue, right blue.
Ben, ben, ben
Hop.
Hadi.
Ercan, ben hakeminiz
Aha. Aha.
Ya hiç kimse eğlenmedi ya.
Ercan Taner.
Eğlenin. Hop.
Ben hakeminiz
Hadi İnekmen
Mag
Ercan Taner.
hadi.
magenta, magenta.
Hadi ortak hadi.
Hadi.
İnekliğini göster bize.
Yeah! Yaşasın inekler. on ikideyiz ve şimdiden dört kişi kaldı. on üçteyiz artık. Lime.
Gri.
Hop. üç kişiyim.
Üç kişi.
Üç kişi kaldı.
üç kişi.
Hadi.
Beyaz beyaz beyaz.
Bir
Ya biri geç kalsın ya. Of.
X dereceye girecek.
Evet.
İlk de hop.
Ama İnekmen. Hadi İnekmen, sana güveniyoruz.
İkinciyim. İkinciyim şu an.
Hadi İnekmen.
İki kişi.
White white white.
Beyaz beyaz beyaz.
Hadi İnekmen.
Çok heyecanlı.
Keşke ittirme olsa.
Evet.
Buram buram buram.
İnekmen birinci olabilirsin.
<gasps> Son anda.
Hadi.
White blue, white blue.
İyi
Hayır.
Oo. Bir tur daha hadi.
Hayır.
İkinciyim.
İkinci oldun ya.
Bu ne?
Evet, new game havası.
Başka bir ses geliyor da.
Hadi yeni oyun.
Herkes burada mı? Buradalar, tamam.
Herkes burada.
Keskan orada mısın?
Gördüm ben onu burada.
Evet.
Tamam.
Değilim.
Burada yalan söylüyor şu an.
Birazdan öleceğim çünkü o yüzden değilim.
Şu an demiri nasıl geçtiğimi aklım almıyor.
Hadi beyler.
Başlıyor.
Hadi başlıyor. Bir, iki, üç.
Bir, iki, bir, başladı.
No.
Ne çıktı?
Lan birisi öldü. Daha başlamadan öldü. Evet.
Selam.
Çete merhaba.
Aa, <laughs> merhaba.
Tüm ekip burada ya.
Evet.
Emirhan ebi ekibi. Orange.
Orange.
Ölen var mı çeteden?
Yok.
Kimse eğlenmedi.
Baklava, baklava. Orange.
Orange.
Ölen var mı?
Herkes geldi değil mi?
Herkes geldi, buradayız değil mi?
Evet. Yine herkes burada.
Ölen yok, tamam. Hop. Alamadım. Right green.
Green nerede?
Ölen var mı çeteden?
Oo,
Tamam. Herkes burada. Kırmızı.
Red. Selam.
Arkadaşlar siz de bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp abone de olun.
Niye herkes?
Evet, Gugee, Gugee'ye abone olmayı unutmayın.
Evet, aynı zamanda Keskano ve Ali Aksotl Kral'a da abone olun.
Bu ne oğlum, bu çok en kolayı buydu bu arada.
Evet arkadaşlar, krala da abone olun.
Keskano'ya da abone olun.
Burada drift at atabiliyorum.
Evet.
Ben de drift atıyordum. Ananı.
Pink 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 pink. Zıpla.
Allah.
Oh. E, tek kaldım ya.
Hayır.
Kimse eğlenmedi değil mi?
Hayır, Keskano elendi.
Çeteden birim hayatını kaybetti.
Olamaz.
Lime, lime, lime. Hoppa, hop.
Burada
Yüreğime iniyordu.
Herkes burada değil mi?
Evet. Keskona hariç herkes burada maalesef.
Yok. Um, light blue.
Oo baba blok teleportör geldi.
Wow.
Oo. Çok şanslısın Ali.
Ali.
<laughs> Ali. Hayır.
Hayır.
Elendim.
Çeteden sadece... Ne? Sadece ben mi kaldım?
Sence sen kaldın. Üç kişidesin.
Sadece Gugee kaldı. Baklava.
Aşırı korkunç.
Baklava hadi.
Çokonatos baklavas.
Evet.
Evet hadi. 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 Çete, ben çetenin çetenin üyesinden bir kes Keskana.
Gördüm sizi.
Keskana, Keskana yanım.
Ne?
Yanımıza gel.
Gülce ben de buradayım.
Merhaba.
Gülce ben de buradayım.
Abla ben de Demir'in yanındayım. Ahmet de geliyor yanım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Gülce Magenta. Hayır.
Şans yeni ya. Şans kutunu alacağım diye. Ne yapıyorsun? Neyse üçüncü oldum. Boş ver.
Bence arkadaşlar New Game'e mi basalım yoksa başka bir oyuna mı girelim?
Hadi bakalım.
Başka bir oyuna girelim.